Evet, öncelikle üniversitelerin Süper Ligi Erzincan'da olduğu için çok mutluyuz. Çünkü Türkiye'nin en üst düzeyde üniversite öğrencileri ve milli sporcuları Erzincan'da şu an yarışıyor. Biz de Erzincan Üniversitesi olarak bu müsabakalara çok iyi hazırlandık. Özellikle üniversitenin her türlü ihtiyacımızı ve çalışma ortamımızı sağladı ve en iyi şekilde bu müsabakalara hazırladık. Buradaki hedefimiz Erzincan Üniversitesi'ni Üniversiteler Türkiye Şampiyonası'nda ilk üçe sokmak ve ardından yurt dışında da Erzincan'ı en iyi şekilde, üniversitemizi en iyi şekilde temsil etmek. Şu an sporcularımız gerekli çalışmaları, gerekli plan ve antrenman bilgilerini aldılar. Maça hazır durumdayız. Sabah seansındaki ilk maçımızı Aksaray Üniversitesi'ne karşı aldık. Şimdi Fırat Üniversitesi'yle oynuyoruz. İnşallah bu maçı alıp grubumuzda birinci çıkmak istiyoruz.
Bildiğiniz üzere bu Üniversite Federasyonu tertiplemiş olduğu Süper Lig müsabakası. Ligleri biliyorsun 2. Lig, 1. Lig ve Süper Lig olarak oynanıyor badminton müsabakaları. Diğer müsabakalarda olduğu gibi. Bu da badminton Süper Lig müsabakaları. Türkiye'de Süper Lig'de 10 tane takım var. Ülkemizin en güzide takımları üniversitelerimizin bunlar. Kıbrıs, Kütahya, Afyon, Erzincan, Dumlupınar, Marmara Üniversitesi, Aksaray Üniversitesi, Uludağ Üniversitesi gibi takımlar katılıyor. Biz de Erzincan'ı en iyi temsil etmek için bu müsabakalara katılmış bulunuyoruz. İddialıyız. İyi bir takımımız var. Başarılı olmak için öğrencilerimiz çok sıkı bir çalışma içerisine girdiler. 15-20 gündür de çift antrenman yapıyorlar. Geçen sene final oynadık. Finalde Bursa'ya kaybettik. İnşallah bu sene finalde kazanıp birinci olmak istiyoruz. Bütün çalışmalarımız bu yönde devam ediyor.
Efendim, Erzincan'dan kaç sporcu katıldı ve turnuva kaç gün devam edecek?
Genelde sporcu sayıları 8 ile 10 arasında değişiyor. Bizim 9 sporcumuz var. 4'ü bayan, 5 tanesi erkek. Müsabakalar 5 gün devam edecek. Salı günü finaller, pazartesi günü de yarı finaller oynanacak. Bütün Erzincan halkını, üniversitedeki öğrencilerimizi bu müsabakaları izlemeye, takımımıza destek vermeye davet ediyorum.